Yaylalar, ovalar yeşillendi ve her yan çiçeklerle kaplandı. İnsanlığı hülyar etmeye artık.
Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz. Mesele belli. İlk haberciden bugüne kadar ilk sözlü haberi bir başkasına taşıyan insandan başlayarak bugün teknolojinin en son imkanlarını kullanan medyacılara kadar bütün medyacıların medya sistemi aynı. Haber taşımak. Ama bir şey hiç değişmiyor. O da hızlı haber vermek.
Evet, yeşil özellikle iklim krizine böyle de dikkat çekelim. Medya gözüyle değerlendireceğiz iklimi bugün, eko iklimi, kendi şehirlerimizi, ekosistem ve canlı yaşamı üzerindeki yıkıcı etkiler acil durum sinyali veriyor. İklim değişikliği yerini iklim krizine bıraktı. O halde artık acil koduyla hareket etmeliyiz. Yani hızlı adımlarımızı koşar adım halinde atmalıyız. Bu arada sanırım kullanmam gereken bir İklim krizini yeterince yansıtamıyoruz. Aslında genelde yapılan oturumlarda, bu bahsedildi dünkü oturumda da ama yerel medyanın iklim krizini ben yeterince aslında yansıtabildiğini düşünüyorum. Ancak asıl mesele ulusal medyada. O yeterince yansıtabiliyor mu? Onu tartışabiliriz diyorum. Ve hemen hızlıca geçeceğim, süremiz az. Kar yağışı insanları mutlu mu eder, mutsuz mu? Sormak istiyorum. Tabii ki haberlerde mutlu, mutsuz, yani olumlu ve olumsuz yönlerini çok görüyoruz. Eğer yol kapandıysa olumsuz, işte şu gibi mesela mega kentte beyaz esaret diyebiliyoruz. Ya da hemen yanında bir haber var. Kars'ta vatandaşlar lapa lapa kar altında çocuklar gibi 7'den 70'e. Kar yağdığında dışarıya koşan insanlar aslında biraz aşağıda kaldı. Naylon poşetlerle kayan insanlar diyor. Evet, bu haberi biz veriyoruz. O halde içerik üretimine de dikkat çekmek istiyorum. Çünkü bizim rolümüz burada çok önemli. İçerik üretiminde naylon poşetler, bizim özellikle sayfacılarımız, mizanpaj dizimlerinde, kutucuk dediğimiz o bilgilerde bunlara mutlaka yer vermeli.
İnsanlar doğaya savaş açmış durumda. Kaybedeceğimiz kesin. Su, kendisine gösterilen vefasızlığa kırgın, kurumuş toprakların çatlakları arasından dönmemecesine gözden kayboluyor.
Burada ekonomi zirvesinde 12 bin konuşmacı var, pardon 12 bin katılımcı var, 300 tane de konuşmacı var. Bunlardan bir tanesi de benim nacizane. Hepsi aynı şeyi söylüyorlar. Bir felaket geliyor. Ciddi bir felaket geliyor. Ve biz gelecek kuşaklara, gelecek nesillere çok çirkin bir miras bırakıyoruz. Allah korusun belki hiçbir şey bırakamayacağız. Çok kötü şeyler gelecek. Bunu söylüyoruz. Biraz önce Semra Hanım da bahsetti. 300 tane konuşmacı da hepsi bunlar aynı şeyi söylediler altını çizerek. Ve Türkiye Cumhuriyeti imzalamış olduğu Paris Antlaşması'nda da Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı'nda da bunları belirtildi. Ki bunu eğer yapmazsa 2030'a kadar karbon emisyonunu sıfıra döndüremezse 2050'ye kadar 60 milyar dolar da ceza, vergi ödemek zorunda kalacağız.
Küresel ısınma, iklim koruması sadece Türkiye'nin değil, Almanya'nın ve Almanya'nın da değil, bütün dünyanın ortak sorunu haline geldi. Tüm dünya insanları el ele vererek bu sorunu hep birlikte çözebiliriz. Günümüzde iklim korunması hayati bir öneme sahip. Bunun için de küresel ısınmanın önlenmesi için zararlı gaz salımının bir an önce azaltılması gerekiyor. Geçen yıl yapılan Birleşmiş Milletler'e bağlı hükümetler arası iklim değişikliği panelinin raporuna göre küresel ısınma öngörülenden 10 yıl önce 2030 yılına kadar 2030 yılına kadar 1,5 derece artacak. Etkin bir mücadele yapılmazsa da küresel ısınma 100 yılın sonuna kadar da 2 derece çıkması öngörülüyor.
2021 yılında asıl sıcaklığı biz yaşadık. Şu an nasıl burada sıcak bir havadayız ve nefes almakta zorlanıyoruz. Akdeniz'de, Antalya'da çıkan yangınlar tabii ki Muğla'ya da sıçradı. Ama hiçbir şey fark etmemiş aslında, bu çok önemli bir nokta. Biz aslında 10 yıl önce filmlerde Amerika'dan bizlere yayınlanan sinema vizyonlarında görmüştük yangınları, değil mi? Hatırlıyor muyuz bunu? Çünkü onlar belki bir 10 yıl ya da 20 yıl önce medyası, senaristleri uyanmış durumdaydı. Ama ne yazık ki biz hep böyle bir geriden geriden gidiyoruz. Biz 31 gün boyunca Muğla'da o senaryoyu birebir yaşadık. Sayın bakanlarımız, sayın il müdürlerimiz, sayın cumhurbaşkanımız, Muğla'da herkes birbirine sahip çıkmaya çalıştı ama nerede eksiktik biliyor musunuz? Medya. Kaldık. Sosyal medyada yapılan propagandaların, Muğla'da sesimi duyurmaya çalıştım. Çünkü yerel medya olarak oradaydık, birebir yaşıyorduk. Köylü, vatandaş, devlet, millet el eleyken ama biz sosyal medyada farklı anlatıldık.